Bugün benim doğum günüm, çok mutluyum.
Arkadaşlar, bugün Yiğit'in doğum günü. Bugün Yiğit 12 yaşına girdi. Rabbim uzun ömürler versin inşallah.
Oğlum, seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. İlk göz ağrımsın. Öpüyorum kocaman.
Canım torunum, seni çok seviyorum.
Canım torunum, seni çok seviyorum. İyi ki doğdun.
Büyük halasıyım. İyi ki doğdun aşkım. İyi ki doğdun bir tanem.
İyi ki doğdun Yiğit'im. Seni çok seviyorum. Halasının bir tanesi. İlk göz ağrımsın benim. Seni veren Rabbime şükürler olsun. Yavrum, kalbim.
Dayıcım, doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşın sana sağlık, huzur, mutluluk getirsin. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Merhaba, ben Yiğit'in kuzeniyim. İyi ki doğdun canım kuzenim. Seni çok seviyorum. Allah uzun ömürler versin.
Doğdun Yiğit, seni çok seviyoruz.
İyi ki doğdun Yiğit'ciğim, seni çok seviyoruz. İyi ki seni tanıdık. İnşallah yeni yaşın sana çok mutlu, huzurlu günler getirsin, şans getirsin inşallah. Çok öpüyorum seni.
Yiğit, iyi ki doğdun bebeğim. Seni çok seviyoruz.
Paşam, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyoruz. Yeni yaşın sana çok güzellikler getirsin inşallah. Çok öpüyorum.
Yiğit'im, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun.